Çok zor ya. <laughs> Çok zor. Tamam, bir daha. Merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Sungur. Ee, bu kanalın ilk videosu. Herhangi bir hata yaparsam kusura bakmayın şimdiden. Şu anda tercih dönemindesiniz. Ee, büyük bir ihtimalle grafik tasarımla alakalı araştırmalar yapıyorsunuzdur. Ben de bu nedenden dolayı e, düşündüm ki neden böyle bir video çekmeyeyim? Grafik tasarım hakkında neden bilgi vermeyeyim? Bu şekilde kafanızdaki soruları belki e, bir nebze de olsun hafifletmiş olursunuz diye düşündüm. Yardımcısı, yardımcı olmak amacıyla. Benim tercih zamanımda grafik tasarımıyla alakalı bir sürü video araştırıyordum. Öğrenmek için neler yapıyorlar, hangi programları kullanıyorlar gibi birçok video araştırdım, izledim ama kapsamlı video bulamıyordum. Şu an mezun oldum. Ee, Gümüşhane Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, bölümümü üçüncülükle bitirdim. Ee, şimdi size grafik tasarımıyla alakalı bilgiler vereceğim. İşte neler gerekiyor bölüm hakkında, hangi programlar gerekiyor, e, neye ihtiyacınız var, ondan sonra üniversite hakkında tavsiyeler, bölüm hakkında tavsiyeler, programlar hakkında tavsiyeler vermek için bir video çekiyorum. Umarım yardımcı olur size. Öncelikle e, bölüm hakkında, dersler hakkında, müfredat, derslerim hakkında müfredat bilgisi vereyim size. Yani şu an siz hangi üniversitede olacaksınız bilmiyorum. Müfredatınız büyük bir ihtimalle farklı da olabilir benim üniversiteme göre. O yüzden ben kendi üniversitemin müfredatı hakkında size bilgi vereceğim. Her üniversitenin müfredatı aynı olmayabilir. Bunu belirtmek istiyorum. Öncelikle birinci sınıfım aslında çöpe gitti. Çünkü Covid vardı ve Covid'den dolayı, pandemiden dolayı gidemedik ve uygulamalı bir bölümümüz. Ben ee, iki yıl okudum üniversite. İnşallah dört yıla tamamlamayı düşünüyorum. Ee, ve ilk senem çöpe gitti. Temeliydi yani, grafik tasarımın temelini öğrenecektik birinci sınıfta ve çöpe gitti. Bu yüzden biraz üzgünüm ama elimden geleni yaptım ilk senede. Şimdi birinci sınıfın e, ilk döneminden, yani güz dönemindeki müfredat durumundan size bahsedeceğim. Öncelikle temel tasarım. Bu temel tasarım dersinde işte nokta çalışmaları, çizgi çalışmaları yapıyoruz. Öncelikle size ilk nokta çalışmamı göstereyim. Şöyle.
Buna hoca elimizin e, nasıl olduğunu anlamak için böyle bir çalışma yapmıştı. İstediğimiz herhangi bir şey yapıyorduk. Sonra e, böyle bir nokta çalışmalarıyla skala yaptık. İşte koyudan açığa, e, tekrar koyudan açıktan koyuya gibi işte ortaladık falan. Sonra e, geometrik şekillerden nokta çalışmaları yaptık bu şekilde. Noktalandırdık. Böyle bu şekilde koyudan açığa yine gittik. Ee, sonradan böyle kendi kafamızdan şekiller yaptık. Böyle nokta çalışmaları yine. Hızlı gösteriyorum çünkü çok çalışma var. Böyle bu şekilde kavanoz. Sonra e, şeylere geçtik. Nasıl diyeyim? Maddeler, cisimlere geçtik. Bu şekilde cisimler çizmeye başladık. Birden fazla cisime geçtik. Sonra bu temel tasarımda bu nokta çalışmasından sonra e, çizgi çalışmalarına geçtik. Ama şöyle bir şey var. Hani sizin öğretmeniniz nasıl işler dersi bilmiyorum. Yani biz önceden e, alıştırmalar yaptık noktalarla alakalı. İlk gösterdiğim onlardı. Sonradan işte e, cisimlere falan geçtik. Cisimler falan çizmeye başladık. Bu da en sonki nokta çalışmam. Şöyle bir kız. Nokta çalışmalarından sonra temel tasarımda çizgi çalışmalarına geçtik. Böyle çizgi şeması yaptık. Tıpkı e, nokta çalışmasındaki gibi koyudan açığa, açıktan koyuya gibi. Yine böyle geometrik şekiller. Sonra tabii ki de cisimlere geçtik. Birden fazla cisime geçtik. Bu şekilde temel, temel tasarım dersim. Sanat tarihi dersiniz vardı. Onda da bildiğiniz gibi sanat şeyleri öğreniyorsunuz işte. Ondan sonra görsel tasarım ve gör-, grafik desen dersi var. Bunların ikisini karıştırıyorum aslında. Bir tanesinde işte Photoshop'u öğreniyoruz. Photoshop'la alakalı e, neler yaptık size buralara koyarım bir yerlere fotoğraflar. İşte afiş tasarımları, e, tiyatro afişi olsun, film afişi olsun, billboard tasarımları, e, bunun gibi şeyler yaptık. Buralara bir yere fotoğraflar koyarım zaten. E, iletişim dersi gördük. İletişimle alakalı e, sözel bir dersti bu. Türk dili ve İngilizce gördük. E, birinci sınıfın güz dönemi böyleydi. Bahar döneminde ise işte İnkılap iki, Temel Tasarım iki, Sanat Tarihi iki, Görsel Tasarım iki, Grafik Desen iki e, diye yani aynı ders, dersleri görüyorsunuz ama farklı şeyler yapıyorsunuz.
Burada ikinci, yani güz döneminde iletişim dersim kalktı. Reklam ve metin yazarlığı dersim oldu. Reklam ve metin yazarlığında da işte reklam yaptık kendimizce. İşte reklamın aşamalarını öğrendik. Videolar izledik bu şekilde. Türk dili ve İngilizce yine iki. Ee, şimdi görsel tasarım ve grafik desende dediğim gibi bir tanesini karıştırıyorum sürekli. Bir tanesini Photoshop öğrendiğimiz için diğerinde de çizim temelini öğrendik. Bu çizim temel, temelinde de e, bayağı sıkıntılı oldu bizim için. Uzaktan olduğu için çok iyi öğrenemedim bence. Çünkü uzaktan öğreniyorsunuz. Yani fotoğraflara bakıp fotoğraflardan çizim yapıyorsunuz. Başka bir şey yapamıyorsunuz. Bunda ise işte önce tek tek şeyleri, e, cisimler çizdik. Sonra bu cisimleri çoğaltıp işte birini yatay, birini işte arkada, birini önde gibi bu şekilde çizimler yaptık. Şöyle cisimleri çoğalttık. Böyle ön arka şeklinde. Burada ölçüm alınarak, ilk başta ölçüm alınarak çizmeye başlıyorsunuz. Eliniz alıştıkça, yani ölçümler şu dediğim gibi çizgiler böyle. Şöyle çizgiler çok belli oluyor mu bilmiyorum. Önce ölçüm alarak çiziyorsunuz. Sonra eliniz alıştıktan sonra normal çizimler yapmaya başlıyorsunuz. Bu da yine ölçüm alınarak çizilmiş. Tabii ölçüm almakta ben çok zorlandım. Sonra ee, anatomiye geçiyorsunuz. İnsan anatomisine. İşte oturan insanlar, işte ayakta duran insanlar çiziyorsunuz. Bunlar ilk çalışmalarım benim. Bayağı zorlanmıştım. Böyle ilk çalışmalarım. Önce tek tek insanlar çiziyorsunuz. Yine burada bakın ölçü alınarak çizilmiş. Bunları tabii biz karşımızda insan olmadığı için internetten bulduğumuz fotoğraflardan, fotoğraflardaki insanlardan ölçüm alarak şey yapmaya çalıştık. Biraz zorlandık ama bir şekilde bitti. Sonra birden fazla insan çiziyorsunuz. En çok el ve ayak anatomisi benim için kötüydü. Hala yapamıyorum. Şöyle üçlü. İlk senemin müfredat durumu buydu. Bunları yaptık yani. Ee, onun dışında ikinci sınıfa geçelim. İkinci sınıfın e, güz döneminden bahsedeyim size. E, ikinci sınıfın güz döneminde e, illüstrasyon ders, dersi gördük. Birinci senemizde Photoshop görmüştük. İkinci senemizde ise illüstrasyon dersi gördük. Şimdi illüstrasyon dersinde neler yaptık? İşte ambalaj tasarım yok. E, ambalaj tasarımlarımızı yaptık orada. İşte billboard tasarımı yaptık. Buralara bir yere fotoğraflar koyarım.
Kendi portremizi çizdik. Ee, böyle çizimler yaptık. Şimdi şöyle bir şey de var. Büyük bir ihtimalle düşünüyorsunuzdur. Ee, nasıl çiziliyor? Ö- öncelikle e, bilgisayar çok önemli. E, dizüstü bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Ee, öğretmeniniz size nasıl öğretir yani bilmiyorum ama bize şey gerek yoktu. Grafik tablet gerekmiyordu. O yüzden fareyle çok kolaylıkla çizilebiliyor illüstrasyonda. Yani zorlanırım, fareyle yapabilir miyim diye düşünüyorsanız düşünmenize gerek yok. Çünkü çok kolay çiziliyor. Grafik tablete gerek yok bence. Ama şimdi sizin öğretmeniniz, hocanız nasıl olur bilmiyorum. Belki sizde grafik tablet isteyebilir. Bizde gerek olmadı. İllüstrasyon da bu şekildeydi. İkinci dersimiz ise temel fotoğrafçılık dersi. Bunda ise çekimler yapıyoruz. Fo- e, fotoğraf makinesiyle olsun, telefon olsun. Gerçi fotoğraf makinenizin olmasına gerek var mı bilmiyorum. Hocanız nasıl ister, nasıl bir şekilde şey yapar. Bizde gerek olmadı çünkü telefonumuzda Pro diye bir özellik var. Her telefonda bulunuyor. Olmayan arkadaşlar da olan arkadaşlarınkiyle çekti telefonundan. Pro özelliğinden işte çekimler yapıyorduk. Uzun pozlama olsun, işte bir uzun pozlamayı zaten Pro özelliğinden çekiyorduk. Diğer işte fotoğrafları ise normal çekiyorduk, yani Pro'ya gerek olmuyordu. Yani uzun pozlamayı da şuralara bir yere koyarım nasıl olduğunu anlamanız için. Gece çekimi uzun pozlama. Gece ışıklarla birlikte çekim yapıyorsunuz. Havanın kararması gerekiyor. İşte I S O olsun, enstantane olsun, diyafram olsun gibi şeyler öğreniyoruz. E, fotoğraf makineniz varsa ondan da şey yapabilirsiniz, çekebilirsiniz. Ama yoksa da e, bizim için sıkıntı olmamıştı. Hocamız istememişti yani. Sizin hocanız ne ister bilmiyorum. Neyse, burada işte e, dediğim gibi uzun pozlama çalışmaları, e, ondan sonra işte yaşlı dede, yaşlı nine çekimleri, hayvan çekimleri gibi bir sürü fotoğraf çekimi yapmıştık. Onları da buralara bir yere koyarım. Bitirme projesi, bunu en son bahsedeyim. Ambalaj tasarımı. Ambalaj tasarımı da, ambalaj tasarım derste onu da illüstrasyonda yapıyoruz yani. İllüstrasyonu kullanarak yapıyoruz. İşte süt paketleri, mendil paketleri, ıslak mendil paketleri olsun. Ee, bir sürü paketin, kedi köpek maması diyelim ki, bir sürü paketin ambalajını siz tasarlıyorsunuz, çiziyorsunuz illüstrasyonda. Çok güzel bir ders. Web tasarımı. Okul hayatım boyunca en nefret, en en nefret ettiğim ders bu. Neden diye sorarsanız, ya çok karışık, bunda nasıl diyeyim, kodlama öğreniyorsunuz ama böyle kapsamlı değil, yüzeysel olarak öğreniyorsunuz. İşte web sayfaları yapıyorsunuz, işte Photoshop'tan istersiniz veya e, illüstrasyondan. Yani bize bu şekilde öğretildi. Sizde olursa nasıl öğretilir bilmiyorum. Tekrar dediğim gibi sizin hocalarınız nasıl şekilde ilerler bilmiyorum.
İşte kodlama yaptık. Böyle yani genel değil de böyle yüzeysel olarak öğrendik. Geçiyorum. Ya hocadan kaynaklı sevmiyorum dersi. Mesleki gelişmeler dersi. Bunda ise e, sözel bir ders. Meslekle alakalı şeyler öğreniyorsunuz. Çok detaylı anlatmayacağım. Türkçe F klavye, F klavye dersi öğreniyorsunuz. on parmak. E, bu da nasıl diyeyim? Biz mesela şöyle işliyorduk. üç dakikada doksan kelime, altı dakikada doksan kelime yazmamız gerekiyordu. Bu şekilde işliyorduk. Önce tek tek e, parmakların nereye gideceğini öğreniyorsunuz. Hangi harfe? Her parmak bir harfe gidiyor. Başka bir harfe gitmiyor. Diyelim ki e, şu parmak A'ya, A'ya, Ü'ye gidiyorsa diğer şeylere gidemez. Yani her parmağın kendi harfi var. Bu şekilde bir ders. Girişimcilik dersi görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi girişimcilikle alakalı işte e, insanlar gördük. E, onların hayatları, ne gibi şeyler yapmışlar, girişimcilik, nasıl bir girişimcilik yapabiliriz gibi. Şimdi ikinci sınıfın bahar dönemine geçiyorum. İkinci sınıfın bahar döneminde dersler değişiyor biraz. Yayın grafiği diye bir ders aldık. Bunda ise yine Adobe programlarından InDesign dersi aldık. Yani şöyle, ee, bu programda işte gazete tasarımları olsun, dergi tasarımları olsun, billboard tasarımları olsun gibi şeyler öğreniyorsunuz. Ama bize kapsamlı bir şekilde öğretilmedi maalesef bu program. Sadece işte billboardda ne, neler kullanılır, neler koyulması gerekiyor, grafik desende neler koyulması gerekiyor gibi yazısal olarak öğretildi. Program üstünde de bir kere, sadece bir kere şey yaptık, e, dergi tasarımı yaptık. Meslek etiği dersinde ise yine o da sözel bir ders. Meslekle alakalı bir şeyler. Meslek etiği iki bu, bu arada. Sanat ve iletişim kuramları diye bir ders görüyoruz. Bunda da işte iletişimle alakalı konulardı falan da filan da. Bu da sözel bir ders. Sonra temel fotoğrafçılık iki diye geçiyor. Yine işte uzun pozlamalardı falan filan da onları yapıyorsunuz. Yeni bir ders, video ve efekt, efekt uygulamaları. Bunda ise Adobe'nin Premiere Pro e, programını öğreniyorsunuz. Bunda işte kurgular yapıyorsunuz. Mesela buralara videolar koyarım.
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble.
Non, rien de rien.
Mesela.
Ne yaptık falan, işte klonlama olsun, e, sansürleme olsun, bir sürü bir şey öğrendik. Yalnız şöyle bir şey vardı ki bizim sınıf ya kimse bir şey yapmıyordu, ödevleri yapmıyordu. Ödevleri yapmayınca da hocaların da isteği olmuyordu ve bu şekilde çok fazla bir şey öğrenemedik. Yani kurunun yanında yaş da yandı. Mesela Premiere Pro programını çok kapsam, daha çok kapsamlı öğrenmek isterdim ama hani hoca verebildiği kadar verdi sınıf istekli olmayınca. Ee, sonradan zaten bu programlar hakkında size tavsiyelerde bulunacağım. Ee, sonraki dersimi söyleyeyim. İllüstrasyon ikiyi gördük. Bunda da yine illüstrasyon çalışmaları falan filan yaptık. Kişisel sunum ve portfolyo. Bu ders gerçekten çok en önemlisi bu. Portfolyo e, hakkında bilgi vereyim size. C V. Ama resimli bir C V. Nasıl diyeyim? Bir iş yerinize gittiğiniz zaman bu portfolyoyu getiriyorsunuz. İşte içinde çalışmalarınız oluyor. En iyi çalışmalarınız, resimleri oluyor böyle. Dijital olarak da hazırlayın bunu. Aynı zamanda portfolyonuzu. Ee, resimlerinizi koyuyorsunuz. İşte yaptığınız çalışmalar, işte kara kalem çalışmalarınız olsun, illüstrasyon, Photoshop, hangi programda ne yaptıysanız en iyi çalışmalarınızı portfolyonuza koyuyorsunuz. O yüzden okulun başından sonuna kadar bütün verilen ödevleri, çalışmaları yapın. Portfolyonuz dolu dolu olsun. Ee, portfolyonuz işe girmek açısından çok önemli. Gittiğiniz zaman başvuru yaparken portfolyonuzu veriyorsunuz. Onlar kontrol ediyor. Aa, bu şunu yapmış, bu bunu yapmış, bu, pro-, bu programda bunları yapmış. Gayet iyi gibi. O yüzden portfolyo çok önemli. Son olarak bitirme projesi. Bitirme projesi e, sizde nasıl olur bilmiyorum ama bizde bir sergimiz olacaktı. Okulun yani okulun evet okulun ilk sergisi olacaktı. İşte grafik tasarım bölümü olsun, tasarım bölümlerinin genelde işte iç mimarlık falan filan onlarla birlikte yaptığımız bir sergiydi. Bu bitirme projesinde ee, sergiye çalışma çıkartmamız gerekiyor. Dört çalışma vardı. Ee, birincisi nokta çalışması. Ee, göstereyim onu. Şöyle nokta çalışması. İkincisi kolaj çalışması. Onu da buraya bir yere koyarım. Kolaj çalışması da ne diye sorarsanız size hocanız bir konu veriyor. Benimki göçtü. Göçle alakalı böyle e, Photoshop'tan işte hangi programdan istiyorsan böyle e, fotoğraflardan falan birleştirip göçü anlatmaya çalışıyorsun. Sizinki nasıl olur bilmiyorum tabii. Yani sizin bitirme projeniz nasıl olur? Bize bunlar istendi. Sonra bir tane e, kısa film. Ondan da kısa bir şekilde buraya koyarım videosunu. Telif yemem inşallah. İçinde çünkü müzik var.
Son olarak da bir çalışma daha vardı. Heh, fotoğraf. Bir tane e, fotoğraf çekecektik. Konu fark etmiyor ama bir hikayesi olması gerekiyordu bu fotoğrafın. E, ve bu e, sergiye bitirme projemizden en az iki tane çalışma sokmamız gerekiyordu. Eğer bu iki çalışma en az iki çalışmayı sokamıyorsan kalıyordun. Direkt sınıfta kalıyorsun yani. Tekrar ediyorsun bitirme projesi dersinde. Ee, bölüm tekrarı yani. Nasıl diyeyim? Ee, ben üç çalışma soktum. İşte nokta çalışmamı, kolaj çalışmamı, bir de film çalışmamı soktum. Filmde de şöyle bir şey oldu, kısa filmde de. E, grup olduk biz. Bu şekilde çektik. Sanatla alakalı bir şeydi. Yani biz sergiye sokmamız gerekiyordu bitirme projemizi geçebilmek için. Üç taneyi ben soktum ama sizde bitirme projesi olursa nasıl olur, hocanız kaç tane çalışma ister hiçbir fikrim yok. O yüzden ee, benim dersleri, yani benim derslerimi baz alarak kendinize öyle şey yapmayın. Yani siz müfredatınız daha farklı olabilir. Ne yaparsınız, hocalarınız ne yapar? Tekrar bunu belirtmek istiyorum. En sonunda staj. Şu an e, stajım başlamadı. Bir yer bir staj eğitimi göreceğim. Bir gazetede. İnşallah stajımı da güzel bir şekilde verebilirim. Şimdi programlar hakkında bilgi vereyim. Dediğim gibi biz Adobe programlarını öğrendik. Premiere Pro, InDesign, Photoshop, Illustration programlarını dört tane program öğrendik. InDesign'ı çok kapsamlı öğrenemedik maalesef ama. Şöyle ki programlar hakkında size tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bugün işte e, illüstrasyon dersi öğrendiyseniz, yani e, nasıl anlatsam? Bugün diyelim ki kalem aracını öğrendiyseniz eve gidin, e, internetten e, illüstrasyon hakkında videolar izleyin. Çok güzel videolar var. Özellikle yabancı YouTuber'ların attığı çok güzel videolar var. Ben genelde yani internetten öğrendim programları çoğunluğunda. Kapsamlı bir şekilde öğrenemedim çünkü okulda. Sürekli gidiyordum, evde bakıyordum işte illüstrasyon videolarını izliyordum. Neler yapmışlar, hangi çalışmaları yapmışlar, kendim deniyordum falan. E, programları o yüzden e, sadece okulda öğrendiğinizde bırakmayın. Eve gidin, videolar izleyin, kendiniz deneyin, çalışmalar yapmaya çalışın. Bu şekilde çok güzel bir şekilde ilerleme kat edeceksiniz programlarda.
Ee, onun dışında en önemlisi bir bilgisayarınızın olması gerekiyor. Dizüstü bir bilgisayarınız. Hani okulda da bilgisayar kullanabilirsiniz. Okuldaki bilgisayarları da kullanabilirsiniz ama dizüstü bilgisayarınız olması şu yönden önemli. Çünkü hani çalışmanız oldu mu eve gelir rahat bir şekilde yaparsınız. Aynı zamanda hani te-, denemeler yaparsınız, alıştırmalar yaparsınız programlarla alakalı. O yüzden kendi bilgisayarınız olması i-, önemli. Ee, onun dışında dediğim gibi grafik tablete, yani benim, e, üniversitemde gerekli olmadı. Yani hocalarım istemedi. Gayet de fareyle her türlü bir şekilde yaptım yani. Ama sizde nasıl olur bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemiyorum. Bölüm hakkında tavsiyeler vereyim. Sonra üniversite hakkında tavsiyeler vereyim. Bölüm hakkında tavsiyeler önem, en önemlisi ödevlerinizi zamanında yapın. Gerçekten haftası haftasını yapın ödevlerinizi. İşte pazartesi mi verildi, o hafta içinde bitirin ödevlerinizi. Çünkü sıkışma olacak. O kadar çok, yani ben o kadar çok ödev yaptım. Her hafta iki üç tane ödevimiz vardı. Yani zamanında günü gününe yaparsanız sıkışmaz, yetiştirirsiniz. Mesela biz de, e, yaptığımız ödevleri sınavlarda istiyordular. Yani ödevleri yapınca sınavlarda zorlanmıyordunuz. Direkt veriyordunuz. Ama mesela arkadaşlarımız derslere gelmiyordu. Ee, ödevleri zamanında yapmıyordu. Sınav zamanında son günlere yetiştirmeye çalışıyordular. O yüzden ödevlerinizi zamanında kesinlikle yapın. Ee, sonra üniversite hakkında size, e, tavsiyelerde bulunacağım. Kağıda, e, not yazdım böyle bir şekilde unutmayayım diye. O yüzden en önemlisi arkadaşlarınızı iyi seçin. Gerçekten arkadaş çevresi çok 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 önemli. Çünkü çok etkiliyor. E, diyelim ki e, ne örnek vereyim? Okula gelme açısından. Arkadaşınız gelmiyor. Kanka gel bugün okula gitmeyelim, şuraya gidelim, buraya gidelim derken siz derslerden geri kalıyorsunuz. Bir bakmışsınız ki derslere gelmiyorsunuz arkadaşınız şeyinden. Çünkü kafanız değişiyor o an. O yüzden arkadaşlarınızı çok iyi seçin. İkinci olarak derslere zamanında gidin. Bu çok önemli. Yani notlarınızı güzel çıkartın. Derslere gidip notlarınızı güzel çıkartırsanız başarılı olursunuz. O yüzden derslere gidin yani. Yani üniversiteye geldim, şuraya gideyim, buraya gideyim. Tabii gezmek falan olacak. Ama her şeyin bir zamanı var bence. O yüzden e, kesinlikle derslere zamanında gidin. Çünkü bizde derslere gelmeyip not dilenen çok arkadaşlar oldu. O yüzden derslere zamanında gidin. Onun dışında e, Nasıl diyeyim? Bunu açık açık nasıl söyleyebilirim? Bu videoyu izleyen olacak büyük bir ihtimalle benim sınıfımda. Şöyle ki örnek vereyim. Ee, notlarınızı güzel çıkartıyorsunuz. Ee, derse gelmeyen arkadaşlarınız oluyor. Oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar, şuraya gidiyorlar, geziyorlar. Sınav zamanı geldi mi sizden not istiyorlar. Yani şöyle ki e, ben not konusunda şey değilim, cimri değilimdir. Yani altı üstü bir not yani kağıt verirsin yani ama şu olaya çok sinir oluyorum. Derse gelmiyor, geziyor, tozuyor. Ben zamanı gelince senin, sizin yüzünüze bakmayan insanlar, sizinle konuşmayan insanlar bile sınav zamanı sizden not istiyor. Kesinlikle kesinlikle benim yaptığım salaklığı yapmayın. Asla ve asla e, sınav zamanı sizden not isteyenlere not vermeyin. Çünkü hak etmiyorlar. Kesinlikle hak etmiyorlar. Şöyle bir kendimden örnek vereyim. Bir tane arkadaş vardı. İlk başlarda böyle e, konuşma, konuşuyorduk falan filan. Sonra yüzüme bakmamaya başladı. Yüzüme bakmıyor. Dersler yani okula gelince benimle konuşmuyor ama sınav zamanı gelince birden sıkı fıkı oluyoruz yani bana yazıyor. Birincisinde verdim, ikincisinde verdim. Dedim ki ben salak mıyım? Niye veriyorum? Yan gelip yatıyor. Oraya buraya gezip tozuyor. Ben niye bu kadar çalışırken, notlarımı düzgün tutarken o gezip tozduktan sonra benim notlarımla niye yüksek not alsın? Kusura bakmasın da alamazsın yani. <laughs> Sinirlendim. <laughs> Neyse bu arkadaş işte e, bir de iki de verdim falan derken dedim ki salak mıyım, niye veriyorum? Üçüncü de vermedim. Sonra bu beni engellemiş. Tabii ben fark etmedim. Görüldü attım ona. Direkt görüldü attım. Bu beni engellemiş, fark etmedim. Ee, bir arkadaştan duydum ki beni engellemiş. Engellesin, çok da umurumda yani. Neyse bu arkadaş ödevleri yapmıyor zamanında. Ee, okula gelmiyor tabii. Ödevlerden bir haber de değil. Portfolyo zamanı geldi. Ee, bu portfolyoda e, çalışmalarınızı hani dedim ya koymanız gerekiyor. Hiçbir çalışması yok. Ve portfolyodan e, final sınavında portfolyomuz isteniyor bizden. Bu şahıs. E, dedikodu gibi oldu biraz ama. <laughs> Bu şahıs e, milletten e, çalışma dilenmeye başladı. Çalışma ver, vermeyenleri de engellemiş. Bu şekilde yani cins insanlar çıkacak ve asla ve asla kimseye nasıl diyeyim sizinle konuşmayan, sizinle yani not zamanları, final zamanları, işte sınav zamanları geldi mi sizden not isteyen, çalışmayı isteyen arkadaşlarınıza, arkadaş da değil, şahıslara asla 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 hiçbir şekilde yüz göstermeyin. Çünkü kullanılıyorsunuz. Ben çok kullanıldım. Sonradan fark ettim. Şu an kafamı duvarlara vuruyorum. Niye bunu yaptım? Niye şunu yaptım? Niye bunu yaptım diye.
<sighs> O şekilde tavsiyelerim de bu kadar. İnşallah yardımcı olmuştur size. Kafanızdaki soruları e, bir nebze de olsa hafifletmiştir. Çünkü ben çok zorlanmıştım tercih zamanı, hatırlıyorum. E, araştırıyordum ne yapacağımı, ne yapacağım, tablet mi lazım, ne lazım. E, bayağı sıkıntılıydı benim için o dönem. İnşallah bu video size yardımcı olmuştur. Biraz fazla konuştum ama <laughs> atlaya atlaya belki de şey yaparsınız, bilmiyorum artık. Ee, dediğim gibi bu benim ilk videomdu. Herhangi bir hatam falan olmuşsa da şimdiden özür diliyorum diye. Evet, bu kadar. İyi, iyi günler mi desem, başarılar mı desem, başarılar, iyi günler <laughs> artık hangisini şey yapıyorsanız.
Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın, en önemli şeyi bahsetmeyi unutmuşum. İş imkanları. İş imkanları da işte reklam, film ajanslarında, kitap yayın evlerinde, matbaalarda, gazetelerde, animasyon şirketleri gibi birçok yerde çalışabiliyorsunuz. Aynı zamanda freelance özel, e, freelance olarak da çalışabiliyorsunuz. Grafik tasarımın önü çok açık bir meslek. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, e, kurguda özellikle çok iyi paralar dönüyor. Yani hani hocamız da bunun üstüne basa basa söylüyordu. E, kurguda çok iyi paralar dönüyor. Yani düşünün bence. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum ki başarılı olmak sizin elinizde. Farklı şeyler deneyin, farklı şeyler yapmaktan korkmayın. Yani yaratıcı olun. Yaratıcılık çok önemli bu meslekte. E, farklı şeyler yapmaktan korkmayın. Farklılıklarınız size özel kılar zaten. Yani bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim.